Merhaba arkadaşlar ve sayın veliler. Şimdi biz bu AP ile ilgili dijital olacak ve bu dijital AP yönelik biz gerçekten güzel bir sistemimizi kurduk. Yani bu sistemin yazılımı için 3 yıldan beri ben uğraşıyorum, ben ve ekibim. Buradaki amacımız şimdi öğrenciler giderek az soru çözüyor. Şimdi soruları daha rahat çözebilmeleri için bir sistem ve dijital sistemlere de, yani sınavları sonuçta dijital olacak, onlara alışması için bu sistemi kurduk. Yani bu sistemin kuruluşu hiç öyle kolay olmadı. Yani bunun için VerityPrep'ten girecek çocuğunuz. Siz de giriş yapıp çocuğunuzun ne kadar soru çözdüğünü, ettiğini hepsini görebilirsiniz. Şu andan itibaren bütün öğrencilerimize karneler gitmeye başlayacak. Hangi konuda ne yapıyor, ne ediyor, AP, SAT'de bunların hepsini görebileceksiniz. Öğrenci kullanıcı adını, şifresini girdikten sonra sisteme giriyor. Sistemde AP, yani burada soru çözme istatistiklerini görebilirsiniz. Bunlar karne olarak gelecek. Sorular içerisinde eğer study üzerine giderse, yani her türlü şeyimiz var. AYT, TYT'den tutun, IMT, TOLC, TİK sınavları, İtalya sınavları hepsini hazırladık. Çünkü artık bütün sınavlar dijital olduğu için bundan gidiliyor. Özellikle şimdi kalkülüsleri, computer science'lar, bunlar oldukça güçlü soru bankalarında oluştu. Kimya, fizik onlar da güçlü. Ya bunları yaptırma sebebimiz şu. Yani bu soruları çözmeden bu çocuklar iyi not alamaz. Yani bunu yaptırmak için çözün. Daha zamanımız çok. Kritik soruları da seçtik. Yani özel sorularımızı seçtik. Yani hocalar olarak baktık. Kalkülüste özellikle bir fiil bunu yaptık. Konu konu hepsi ayrıştırıldı. İsteyen sınav bazında da bakabilir. Sınavları da koymaya başladık. Özetle eğer buradan çok çok soru çözerseniz, işte yani bazı sınavlarımızı öne getirdik. Yani yeni yapılanlar. Mesela şu sınavı yeni hazırlıyoruz. Bunu da bu hafta için yetiştireceğim. Hazırlanmış sınavlarımız da söz konusu. Bunları öğrencilerin çözmesini ve bitirmesini istiyoruz. İşte mesela fourth chapter dediğimiz, 7 chapter dediğimiz sınavlar var. AP Calculus'te ve pek çok konuları bitirdik artık. Deneme sınavı sezonuna giriyoruz. Yani konularımız bitti çok öğrencide. Öğrencilerimizin aşağı yukarı bir %15'lik kesiminde kalkülüsün konuları bitmedi. Fizikte durum nedir? Bitti galiba, değil mi? Şu anda.
Fizikte de gitmek üzere.
Fizikte de bitmek üzere. Gel Gökhan.
Bazı öğrenciler de gitti.
Yani fizikte de bitirdik gibi. Computer Science'da da pek çok öğrencimizde de bitti. Yani artık şey yapalım. Bilmiyorum, fizikteki soru bankaları da var Gökhan senin.
Evet, yüklendi onlar da.
Evet.
Öğrenciler konu bazında çözüm yapabiliyorlar.
Yani şunları bir güzel çözün. Yani bunlar kolay hazırlanmadı arkadaşlar. Yani herkese bu soruları açtık. Çözülmesini istiyoruz. Yani yeter ki çözün. Çözmeyenlere de artık ben raporu göndereceğim ailelere. Yani kimi aileler diyor ki niye dava gönderiyor? Ya bu programı oluşturmak, bu soru bankalarını kurabilmek, dijital sisteme hazır olmak bize göre son derece hızlı ve çok iyi bir şekilde yapıldı. Artık çözme sırası sizlerde. Mayıs'a kadar, sınav başlayana kadar devamlı çözeceğiz. SAT'ler için de deneme sınavlarımız hazırlandı. Biliyorsunuz SAT'ler çok çok önemli. Burada aşağı yukarı 54 tane sınav açık halde bütün yani SAT dersi alan öğrencilerimize. Bir 15 tane daha sınav yükleyeceğiz. Hepsi dijital, yani alıp yani College Board'un sınavı neyse onun aynı formatında, aynı yapısında koyduk. Bunlar çözülmeli arkadaşlar. Bunlar çözülmeden başarıyı unutun. Ama sizin için gerçekten rafine edip getirip koyduk. Umarım bunları güzelce çözersiniz. Yani Veritas'ın hocaları çok teşekkür ederim. Herkes inanılmaz bir şey yaptı. Gökhan hocama da çok teşekkür ederim fizik için. Bütün yılların birikimini, kendi emeğini koydu. Ne olur bunlara saygı gösterip çözün. Teşekkür ederim herkese.